Merhaba sevgili YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben. Sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli, mucize dolu günler diliyorum. Dilerim Cuma'nın yüzü suyu hürmetine kalben tutmuş olduğunuz, niyet almış olduğunuz hacetlerinizle, dileklerinizle, muradlarınız ve dualarınızla ilgili Rabbim sizlere göz aydınlığı nasip etsin. Arınmaya ve şifalanmaya niyet olarak ismini bırakan arkadaşlarımın gıyabında 11 İhlas, 11 Fatiha, 11 Ayet-el Kürsi, 1 Fetih Suresi, 1 İsmi Azam, 1 Rahman Suresi, bir de Yasin-i Şerif'i okuyup hediye ettim. Gıyabınızda dualar ettim. Yüce Rabbim kabul buyursun. Yerine tez vakitte ulaştırsın diyorum sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek kolektife hitaben baktığım için bu video sizin karşınıza geldiyse sevgili dostlar, siz size uyan mesajları alın. Mesaj uymuyorsa, enerji uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Bu arada süper teşekkür et tuşundan yaptığınız bağışlar tamamen sokak hayvanları ve bu sıcaklarda lütfen unutmayın arkadaşlar. Tamamen sokak hayvanları ve ihtiyaç bölgesi için sizlerin de vesilesiyle ulaştırılıyor. Allah hepinizden, verenden de vermeyenden de razı olsun diyorum. Rabbim ayağınızı taşlara değdirmesin. Evet, bu arada kişiye özel randevu şu an için almıyorum. Elhamdülillah sesim de bugün biraz daha iyi. Tabii çok konuşunca böyle ister istemez ses tellerim yoruluyor. Sizleri çok seviyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tuttu. Bana ayırdığınız zamandan dolayı, beni tercih ettiğiniz için, bana duyduğunuz güvenden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki sizlerleyim. Hepinizden Rabbim razı olsun diyerek fincanımı açıyorum. İki tane peş peşe gelecek ama bu bulunduğunuz uzak bir şehirden A ve L harfinde, bir de H harfinde bir kişiden haberiniz var. Ama bu haber para ve şurada göstermek istiyorum. Bakın, bir boğa enerjisi çıkmış ve bu boğa enerjisi güç demektir. Belki de boğa grubu bir kişisinden bu parayı da alacak olabilirsiniz. Şurada boğa burcu çıkmış ve en önemlisi 17 rakamı da tam yanında çıkmış. Para destekli, göz aydınlığı bir haberiniz var olduğunu telveler bizlere müjdeliyor. İnşallah mucize değil, burada hiçbir şey olmaz diyorsunuz ya, inanın mucize dediğimiz bir anda ansızın olur ve ben burada bir mucize, bir gelişme, bir göz aydınlığı yaşanacak diyorum. Çünkü mucize hayal değildir sevgili arkadaşlar. Mucize bir anda olur. Ama şunu da net söyleyeyim. Evet, bir boğa, bir boğa grubu, bir boğa burcu olabilir. Bu paraya gelecek. Evet, elimize alacaksınız.
İki konuda çıkmazdasınız. Özellikle maddi ve manevi yönde büyük ihtimal açarken de telvelerde biliyorsunuz burada dışarıya taştığı için nasipli ve kısmetli. Maddi ve manevi yönde ve bu durumun da artık sende bir sıkıntı yarattığını ama bu maddi ve manevi yöndeki çıkmazda olduğun, dertlendiğin sıkıntın her neyse bundan da kurtuluyorsun. Bu paranın, bu desteğin gelmesiyle beraber buna vesile olacak. Özellikle bakın bir erkek kişisi ama manevi yönden de bir de bayraklı bir yere iki kişi gidecek olduğunuzu, iki kişinin gitmesiyle beraber orada bayraklı bir kapının içerisinde bir işinizin çözülecek olduğunu. Aslında sanırım ben şu enerjide şunu hissettim. Demek ki karışık, karma bir süreçtesin. Enerjilerin, düşüncelerin çok hızlı ve buradaki yansıyan enerji sana uzak bir yerden para geliyor ve ayrıyeten bu bir erkek kişisinden ve en önemlisi bir de bayraklı bir yerde manevi bir işiniz daha çözülüyor. Yine bir erkek kişisinin desteğiyle beraber. Oradan sana bir kapı açılacak ve bir işle ilgili başlangıcında olabilir diyor. Evet, telveler çok hareketli aslında. Tabii ki her detay duru görü enerjimi kataraktan veriyorum size. Çok öfkeli ve kızgınsın. Aslında öfken, kızgınlığın hayata, kendine ve o kadar çok bastırılmış ve sindirilmişlik var ki ve bu öfken, bu kızgınlığın tamamen seni hayata karşı bırakmış ve seni burada çaresiz bir şekilde yaşam sevincini elinden almış. E harfinde, M harfinde, T ve İ'ler adlarında ve soy isminde olabilir. Bir kişi yüzünden yaşıyorsun bunu. Yani öfken, kızgınlığın hayata karşı seni bıktırmışlar, sindirmişler ve çok fazlasıyla yutkunmuşsun, sustukların var, gördüklerin var, konuşmak istediklerin ve bazı maskeleri düşürmek istediğin kişiler de var. Ama bir kişi var, ona çok ayrıca kırgın ve öfkelisin diyor. Bu verdiğim harfler ve soy isminde olabilir. Bu kişi yüzünden hatta bakın şurada bir gitmek istiyorsun. Bunun yüzünden uzaklaşmak istiyorsun ve ihtiyacın olduğu anda bu kişi gerçekten seni hayal kırıklığına uğratmış. Bu kişi seni maddi ve manevi zarara da uğratmış ve üzerine de senin kalbini kırmış ve üzerinde ciddi bir şekilde maddi zarar var. Belki Bu zararın bir kısmını daha kapatmak üzeresin, uğraşıyorsun, mücadele veriyorsun ama kalbin o kadar çok hassas ki kalbini çok kırmış. Şu an yerinde duramıyorsun. Sürekli etrafındakilerin senin etrafında dönmeleri, sürekli etrafındakilerin senin hakkında konuşması, ben uyarmıştım, ben söylemiştim, ben demiştim, ben haklıyım gibilerinden insanların seni burada sözleriyle de incittiğini görüyorum. Ve öyle bir yorumlar yapılmış ki sanki senin kararlarını elinden almışlar, senin düşüncelerini, kararlarını çok etkilemişler. Yani tamam, burada bir uyarılar var. Seni sevenler uyarmış, yanlış kişiydi, olmazdı, belki de şöyledir gibi ama son zamanlarda bu yakın çevren çok fazla üstüne gelmiş. Bakar mısın, sürekli burada bir bunalımlık, yani 5 gün, 5 hafta, 5'li vadedir ya da saat 5'tir. Sen bu durumu yaşıyorsun. Evet, bu hayal kırıklığı, kalp kırıklığı üzerinde maddi zararların da gelmesi, bir de çevrenin ben haklıyım yorumları senin kararlarını etkilemesiyle beraber ciddi bir şekilde ikileme düşmüşsün. O kadar karışanlar, konuşanlar, o kadar duruma burnunu sokanlar var ki aslında sağlıklı bir karar vereceksin. Seni sana bıraksalar çok güzel işlerde, çok güzel adımlarda, çok güzel gelişmelerde hayatında olacak ama bu kişiler kim ise senin kararlarını, enerjilerini etkiliyor diyor. Ortada büyük bir yanlış var. Aslında bu büyük bir yanlış, yanlışları tamamen yalanlarıyla manipüle etmiş bu giden kimse. Senin kalbini kıran kim ise yalan üstüne yalan, yanlış üstüne yanlış ve sürekli hasır altı yapılmış. Bir yanlış var ama burada özellikle bir de manipüle etmesiyle beraber bu etrafındakilerin de burnunu sokması. Bence burada tek taraflı değil. Etraf, yakın çevrenin de burada olumsuz enerjisi var. Aranıza ya zaman girdi, aranızda ya da şu an yol girdi ya da komple her yerden engellediniz. Ama bu kişi kim ise kaçış enerjisi sergilemiş. Hatalar üstüne hatalar, sürekli manipülasyon ve bu kişi telepatik bir bağ kuruyor sizinle şu an. Sizinle telepatik bir bağ enerjisinde, dua enerjisi gönderiyor. Ve gerçekten bu kişi ektiklerinin bedeli de var üzerinde. Bir kara bulut da var. Bir bedel ödemesi de gerekiyor ama telepatik bağ kurması, sana enerji göndermesi, seninle olan o bağı kopmamış. Aranızda bir bağ var. O bağ kopmamış. Ve bu kişi aslında sizi uzaktan uzağa da gözlemliyor. Sizi takip de ediyor. Bu belki de yokmuş gibi, belki de gitmiş gibi, böyle çok mutluymuş gibi davranışlar, pozlar verse de sergilese de inan diyorum, çok net söylüyorum. Hayır, sevgi enerjisi var.
Bu kişi sana karşı sevgisi var. Hatta seninleyken sürekli kafada kuran, takıntılık, böyle kurduğuna, takıldığına, kendi de inanıp yazan, çizen ve güven problemi olan bir kişi. Ve evet, hani bir şey yapar ve bunu manipüle ediyor. Ve ayrıyeten bir şeye takıntı yapar ama bu tamamen kurban edilmişlik psikolojisini de sana yüklüyor. Böyle bir oyuncu aslında. Bak burada ben bir toyluk enerjisi alıyorum. Evet, ben burada bir toyluk enerjisi alıyorum. Çünkü şu tam bir boğanın altında iki tane yol var. Demek ki bu kişi size yol yapacak. Bu kişi size gelecek. Ama sevgi enerjisiyle gelecek ama şöyle bir durum var. Takıntılı, yazan, çizen ve sonrası da kendi inanan, psikolojik sorunlu bir kişi yansıdı bu. Bu kişinin psikolojisiyle oynamışlar. Ailesiyle huzursuz büyümüş olabilir, geçmişinde bir nikah bitmiş olabilir, bir nişandan dönmüş de olabilir ama biri, bak şöyle bir şey var, biri evet, hatta onda sorun bu kişide ya. Bir kişi bunun üzerinde, kumral tenlerde bir karı bunun üzerinde büyük bir etkisi var. Bakın N harfinde, L harfinde, bir de Ç harfinde bir kadın. Bunu siz bilirsiniz. Bunun tarafında kim olduğunu. Çok enteresan bugünkü fal. Bir kadın, evet bir kadın etkisi var bunun üzerinde. Bu geçmişinde mecburi bir bağlantısı var. Bir para, bir çocuk, bu geçmişiyle bir bağlantı içerisinde. Ve bunun sinirini ve öfkesini ve bunun gerçekten huzursuzluğunu da size hep yansıtmış. Aslında şu da olabilir. Bakın aile huzursuz, aile bunlar sürekli tartışmalı, huzursuz. Bunlarda bir şey var. Bakın aile arasında bir geçimsizlik. Bu sevgiyle büyümemiş bir çocuk. Bu çok kalabalık bir aileye sahip. Hatta şunu da çok net hissediyorum. Sen kendine kızmayı bırak. Sen ona aile olmuşsun, sen ona yuva olmuşsun ama buna aile olamamış kendi ailesi. Ya da sen buna yuva oldun, destek oldun, ailesinin gözü kaldı. Ama bu değerini bilmemiş seninleyken. Bu seni yıpratmış. Ama bu seni yıpratmış. Bu kişi kesinlikle, yine söylüyorum, kendine yüklenme. Lütfen kendine yüklenme. Burada yüklenmeyi bir bırak. Sen yüklendikçe sağlığın, sıhhatin, kendine olan öz saygını da burada inciltiyorsun. Çünkü bunun aile yapısıyla, temeliyle, atalarıyla ilgili bir sıkıntısı var. Evet, şimdi oldu. Ve bu tamamen gel git akıllı seni de yıpratmış, seni de burada tamamen duygu ve düşüncelerini karıştırmış.
Kendini kandırmış bu aslında. Kendini kandırmış. Kesinlikle kendini kandırmış. Şimdiki enerjisi, şu dakikanın enerjisi senin de gideceğinden, hayatına birini alacağından ciddi bir şekilde korku enerjisi ve kıskançlık enerjisi, bunu da çok net hissediyorum. Hatta seninle ilgili bilgiler alıyor, bilgiler topluyor ve sen bunu en yakın arkadaşlarından da çevrenden de duyacaksın. Bu seni çok fazlasıyla merak ediyor ama bu seni çok bastırmış. Bu psikolojik bir şifalanmaya ihtiyacı var. Beklediğin, istediğin, ona karşı o etmiş olduğun dua her neyse bak bu sana bir söz de vermiş ve bu konu her neyse sana verilen söz, sana burada vaat ettiği her neyse bunlar da yansımış. Çünkü bunların da vicdan azabını çekiyor bu. Kesinlikle vicdan azabını çıkıyor diyorum ya. Vicdan azabı çekiyor. Tutamadığı sözler bunun kalbinde de bir sıkıntı yaratıyor. Hatta şunu da net söyleyeyim. Yüzleştiğinizde eteğinizdeki taşlar dökülecek. Çok net söylüyorum. Bakın yüzleştiğinizde eteğinizdeki o taşlar net bir şekilde dökülecek ama sen yüzleşmeye hazır mısın? Yani sen ona konuşmaya hazır mısın? Çünkü şu an öfkelisin, kızgınsın. Onu gördüğünde bir şeytan tüyü mü var bu kişide? Onu gördüğünde her şeyi unutuyorsun. Her şeyi unutuyorsun. Ve gerçekten çok net söylüyorum. Bu kişi sağlıklı değilmiş sizinle ama o da bu ayrılıktan dersini, payını almış. Evet, bu üç ayrı yerlerde, özellikle üç ayrı yerlerde sıkıntıları var bunun. Üç ayrı yerlerde sıkıntıları var. Siz yüzleşirsiniz. Etekteki taşlar dökülür. Sonrası bir kısmınız bunun hayatından çıkartabilir. Çünkü burada kolay affedilmeyecek enerjiler alıyorum. Çünkü bu detaylı bireysel bir fal değil. Evet, burada iki tane, evet iki tane, bir, iki tane ayrı yerde sizin bir paranız var. Daha önce emek verdiğiniz bir yerden bir mahkeme yolundasınız. Bu para geliyor. Bir de elden vermiş olduğunuz değerli bir şeyin size gelmesi. Bu para yine geliyor. Evet, sizi çok rahatlatacak. Sizi çok rahatlatacak ve şu birkaç gün içerisinde son zamanlarda ciddi bir şekilde hane içerisinde bunalmış, özlem duyduğunuz ve çok görmek istediğiniz, burnunuzda tutan bir kişi var. Ve bununla ilgili bir yolculuk yapacaksınız. Bu yolculukta çok iyi gelecek bir kavuşma var diyor. Tam tepenizde bir talih kuşu yansımış. Büyük bir kısmet, büyük bir şansı, yepyeni bir iş, yeni bir hayat, birçok konuyu müjdeler bize talih kuşu. Haneye çok kısmetli ve çok bereketli bir haber gelmesi. Ailenizi özellikle burada rahatlatacak bir haber bu. Çok da memnun olacaksınız bu haberle. Çünkü bir kısmet geliyor. Belki bir görücü geliyor ama şöyle bir durum var. Bakın şunu da çok net söyleyeyim.
Bunu en yakınlarınızla paylaşmayın. Bu talih kuşu tepenize konmuş. Her neyi sorduysanız bununla ilgili bir fırsat, nasip ve kısmet geliyor. Ama çok kısmetli bir süreç olacak. Ailenize yakın olanlarla paylaşmayın derim. Hasetlik burada ciddi bir şekilde küslük bile olabilir. Çünkü kıskanılacaksın. Uzun saçlı, özellikle düz suratlı, ince yüz hatlarına sahip olan bir bayan tarafından fesatlanacak olduğu gösteriyor. Bu kişi uzun saçlı. Bakın kumral tenlerde de olabilir. Bu kısmette, bu nasipte çok fesatlanacak. Yapıyormuş gibi, çok seviniyormuş gibi gösterecek. Hayır. Hatta gözlüklü olduğu da gösteriyor telveler bizlere. Evet, uzun zamandır beklediğiniz bir haber var. Aslında bu haber bir erkeğe dayalı olduğunu, bu erkek hafif göbekli, biraz omuz kısımları geniş, alın kısmı dar, kirli sakallı bir erkek. Hatta saçları biraz yukarıdan toplamış gibi, saçları biraz yukarıdan toplamış, saç kısımları da biraz önlere doğru kel gibi ama kır saçlarda bir erkek. Size işle ilgili bir haber, bir haber, bir fırsat getirecek. Bu erkek akıllı, eli kolu çok uzun bir kişi. Size bu haberi getirmesiyle beraber aile içerisinde bir masada toplanacaksınız. Bir kararlar alınacak. Tabii ki öyle kolay alınmayacak. Konuşmalarınla istek ve arzularının önünde duracak. Senden yaşça büyük bir kişiye kırılacaksın ama. Ama şunu da çok net söyleyeyim. Öyle güzel bir işe vesile olacak ki bu erkek kişisi eline anahtar bile geçecek. Eline anahtar bile gelecek. İki tane beyaz bir kağıdınız yansıdı. İki tane çok güzel bir kağıdınız. Ama biri mahkeme, diğeri ise bir rapor ya da bir şeyin sonucunu bekliyor da olabilirsiniz. Birinde bir para ödeyeceksiniz. Diğerinde de hane içerisinde bir kutlama yapacaksınız. Bir vadedir beklediğiniz bir konuyla ilgili diyor telveler burada. Her neyi bekliyorsanız birli vadedir. İki tane beyaz bir kağıtla ilgili. Birine para cezası, çok cüzi bir rakam değil. Diğeri de bir hastalık, belki de bir rapor, belki bir tahlilin, bir şeyin temiz çıkmasıyla çok seviniyorsunuz. Çok da rahatlayacaksınız. Sonra bir kurbanınız var olduğunu gösteriyor. İki kişi burada hayatınızda sıkıntı verdiğini, bu iki kişi sizin rekabetçiniz ve gerçekten bu iki kişiden çok bunalmış olduğunuzu ve size karşı enerjisinin iyi gelmediğini bana burada hissettiriyor. Bu iki kişiden kurtulmak istiyorsun. Gerçekten çok hasetli ve fesatlı ve rekabeti ve hırslı O kadar hırslı ki her şeyi kendine mübah gören ve tamamen dünya onun etrafında döndüğünü bir kadın bir erkek kişisinden bu yakın zaman içerisinde kurtuluyorsun. Ve evet, kesinlikle bir kurtuluş var ve bu kurtuluş sonrası da kendi hayatınla ilgili burada bir karar vereceksin diyor. Bu kararın da çabanla, emeğinle olacak. Sadece inanman yeterli olması gerekiyor bu süreçte. Çünkü mucize sen ona inanırsan var. Ben her zaman diyorum, mucizeler inandığınızda gelir sevgili dostlar. Dilerim her şeyde gönlünüzce olsun. Size en güzelini emanet ediyorum. Keyifli, huzurlu, bereketli bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun.